Dilara yandın mı?
Hayır, ben tek kaldım.
Berat mı yandı?
Saydırmalar.
Şimdi Zafer'i yakacağız. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Saydırmalara da gir.
Efendim annem. Ne oldu? Düştün mü sen?
Neren acıdı ablacığım?
Taş mı aldın sen Deniz?
Deniz neren acıdı? Elindekileri bir gösterir misin? Deniz elindekiler arkadaşlar. Deniz.
Deniz elinde ne varmış?
Taş. Neymiş? Aa, aa, taş demeye çalışıyor.
Taş.
Göster hadi arkadaşlar. Attık. Hadi taş at. Al bu taşı at. Şimdi annem girdi. Berat yandı arkadaşlar. Zafer de yandı. Teker teker yanıyorlar.
Yandım arkadaşlar.
Yananlar o tarafa geçebilir mi?
Hadi.
Sadece annem kaldı.
Çekin anne.
Atıcılarımız ve annem. Annem de yandı.